Çok teşekkür ediyorum.
Çöreklerimiz e, Maraş'ın olmazsa olmazlarından biri. Kahramanmaraş e, çöreği meşhur bir çörektir. E, doyurucu bir e, lezzete sahiptir. E, Ramazan dolayısıyla da e, taleplerimiz artmıştır. E, yani yirmi dört saatin yirmi saati üretim yapıyoruz. E, halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Günlük e, iki ton e, çörek üretimimiz var bizim. İlerleyen zamanda da e, yirmi dört saat full e, çalışmak zorundayız bayramda. Dışarıdan e, desteğe gelen arkadaşlarımızın e, talebiyle hani e, Maraş yöresel olarak da bir lezzet olduğu için insanlarımız merak edip daha fazla e, talep ediyor. Al, yani alınan bir ürünü yedikçe e, e, bir daha alıyorlar e, gelen müşterilerimiz. Ondan dolayı da tabii ki biraz daha yoğunluğumuz var.
on beş. Hemen yardım edelim.